Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz Türkçe'de yazım kuralları. Evet, konumuza başlayalım. Yazım kelimesinin diğer adı da imladır. Bu konu farklı yerlerde, farklı kaynaklarda karşınıza imla kuralları olarak da çıkıyor. Dilimizde kelimelerin nasıl yazılacağını belirleyen kurallar vardır. Bu kurallara yazım kuralları adı verilir. Özel adlar cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle yazılır. Belli tarih bildiren ay ve gün adlarının ilk harfi her zaman büyük yazılır. Örnek verecek olursak Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Burada 19 Mayıs 1919 tam tarih şeklinde verilmiştir. Mayıs ayında deseydi Mayıs'ı küçük harflerle yazacaktı. Ama 19 Mayıs 1919 şeklinde tam tarih verdiği için Mayıs kelimesinin baş harfi büyük yazılmıştır. Büyük harflerin kullanıldığı yerlere bakalım. Cümleler büyük harfle başlar. Zaten okula başladığınızda birinci sınıfta hemen hemen ilk öğrendiğiniz şey genelde bu oluyor. Cümlelerin baş harfi her zaman büyük harfle başlar. Bugün pikniğe gittik cümlesinde. Bugün kelimesi cümlenin ilk kelimesi. Bakıyorum baş harfi büyük. Kişi ad ve soyadları büyük harfle başlar. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Mustafa'nın da Kemal'in de Atatürk'ün de baş harfleri her zaman büyük. Burcu Kaya her zaman Burcu'nun B'si, Kaya'nın K'si her zaman büyüktür. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Köpeğimin adını Karabaş koyduk, büyük harf. Kedim Pamuğun tüyleri bembeyaz. Pamuğun P'si büyük harf çünkü bunlar özel isim. Nasıl ki biz insanlara verilen isimler özel isimdir ve büyük harfle yazılırsa hayvanlara verilen isimler de büyük harfle yazılır. Kitap, dergi, gazete adları büyük harfle başlar. Keloğlan'ın Maceraları kitabını okudum. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Keloğlan'ın Maceraları, kitabın adı Keloğlan'ın Maceraları. Ama sadece Keloğlan'ın K'sini büyük yapmıyorum. Maceraların da M'sini büyük yapıyorum. Kitap isimlerinde, kitabın tamamında bütün kelimelerin baş harfleri büyük yazılır. Sadece ilk kelimenin harfi değil. Mektuplarda hitap bildiren kelimelerin ilk harfleri büyük harfle başlar. Canım babacığım, sevgili dedeciğim. Yine kitap isimlerinde olduğu gibi sadece ilk kelimenin baş harfi değil, bütün kelimelerin baş harflerini büyük yazıyorum. Sevgili anneciğim gibi. S büyük, A büyük bu şekilde. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar.
Eğer tam tarih söylediyse ilk örneğimizde 19 Mayıs 1919'da verdiği gibi 23 Nisan 1920'de TBMM açıldı. Tam tarih şeklinde verdiği için Nisan'ın N'si büyük. Şöyle bir cümle olsaydı, benim doğum günüm Nisan ayındadır. Tam ay, gün, yıl bildiren bir tarih söylemiş oluyor muyum? Benim doğum günüm Nisan ayındadır. Hayır, orada Nisan'ın ilk harfi küçük olacak. Ama burada 23 Nisan 1920 tam tarih verdiği için, ay, gün, yıl verdiği için Nisan'ın baş harfi büyük yazılacak. Adres yazarken zarfın üzerine yazılan bütün kelimeler büyük harfle yazılır. Sayın Gülnur Emiri, Atakent Mahallesi, Kardelen Sokak, numara 5 Taksim 7. Mahalle, sokak isimleri, insanların isimleri, apartman ismi varsa bütün kelimelerin baş harfleri büyük yazılır. Kurum ve kuruluş adlarının her kelimesi büyük yazılır. Türk Tarih Kurumu Atatürk tarafından açıldı. Türk Tarih Kurumu'nun baş harfleri büyük. Özel Körfezim Eğitim Kurumları. Özel'in Ö'sü, Körfez'imin K'si, eğitimin E'si, kurumlarının K'si, bütün kelimelerin baş harfleri büyük çünkü bir kurum adı. Şiirlerdeki dizelerin ilk harfi büyük harfle başlar. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Gördüğünüz gibi dize, mısra, satır aynı şeylerdir. Her dize, her mısranın baş harfleri gördüğünüz gibi büyük harfle başlar. Dağ, deniz, okyanus adları büyük harfle başlar. Uludağ, Ağrı Dağı, Ege Denizi, Büyük Okyanus. Burada dikkat etmeniz gereken sadece baş harf değil, eğer iki kelime ise ikinci kelimenin de baş harfi büyük olacak. Ağrı Dağı. Tamam, bir dağ ismi. A'yı büyük yaptın ama dağın D'sini de büyük yapman gerekir. Ege Denizi. E'yi büyük yaptın, denizi de büyük yapacaksın. Çünkü bu Ege Denizi olarak bir özel isim. İkisi birleşik. Ülke, şehir, kasaba adları büyük harfle başlar. Türkiye, Fransa, İstanbul, Aksaray. İstanbul, dünyanın hiçbir yerinde başka bir İstanbul daha yok. Özel isim olduğu için büyük harf. Türkiye. Bir tane Türkiye var dünyada. Özel olduğu için büyük harfle başlar. Ülke, şehir, kasaba isimleri büyük harf. Bölge adları büyük harfle. Ege bölgesi, Marmara bölgesi. Burada da yine dikkat etmemiz gereken sadece bölgenin adı değil. Diğer kelimenin de baş harfi büyük olacak. Marmara'nın M'sini büyük yaptın ama bölgenin B'sini de büyük yapman gerekir. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Dünya, güneş, ay, kutup yıldızı. Bunlar bir terim olarak kullanıldığı zaman her zaman büyük harfle başlamalıdır. Şöyle bir örnek verecek olursak, dünyamızın uydusu Ay'dır. Burada Ay bir terim ismi olarak kullanıldığı için büyük harfle başlar.
O kız ay gibi parlıyor diye bir cümle kuracak olursam bir terim ismi olarak kullanılmadığı için, bir benzetme yapıldığı için burada orada ay gibi o kız ay gibi parlıyor cümlesinde ay küçük harfle yazılmalı. Dünya, güneş, ay adları gezegen anlamları dışında kullanılırsa küçük harfle başlar yani. Bir metin içinde sayılar yazıyla yazılır. İki tane kalem aldım. Babam 43 yaşındadır. Şimdi matematikte problem yazarken iki tane kalem aldım. İşte annem 3 kalem daha verdi. Kaç kalemim oldu gibi bir problemde. Matematik dersinde kullandığımız için bunu sayıyla yazabiliriz. Ama Türkçe'de okuduğumuz bir metinde bu iki tane kalemi yazıyla yazmak zorundayız. Bir okuma parçası, bir metinse eğer bu yazıyla yazmak zorundayız. Ama dediğim gibi matematikte bir problem yazıyorsak eğer sayıyla yazabiliriz. Babam 43 yaşındadır. Bunu da yine bir problem şeklinde yazıyorsak, matematik dersinde karşılaşıyorsak sayıyla yazabiliriz. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Ben 2006 yılında doğdum. Görüyorsunuz bütün kelimelerin arasında boşluk var. Ben 28 yaşındayım. 28 arada boşluk olmalı kelimelerin arasında. Sıra sayıları rakamla gösterildiği durumlarda rakamlardan sonra nokta konur. Bunu zaten biliyoruz hepimiz. Yarışmada 3. oldum. 3 nokta şeklinde yazılır 3. 1 nokta desem birinci, 2 nokta desem ikinci, 4 nokta desem dördüncü şeklinde okuyorum. Yıl, ay, gün ve saat bildiren sayılar rakamla yazılır. Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etti. Şimdi bakıyorum. Tam bir tarih söylemiş. Gün, ay, yıl belli. Bakıyorum ki 10 Kasım 1938. Evet, Kasım'ı, ay adını harflerle yazabilirim. Ama 10 ve 1938'i rakamla yazmak zorundayım. Bu şekilde yazıyorum tarihi. Tarihleri yazarken arasına nokta, eğik çizgi konur. Eğer ay adı yazılırsa araya hiçbir işaret konmaz. Burası önemli. Eğer bütün tarihi rakamlarla yazacaksam araya nokta koyabilirim. Ya da araya eğik çizgi koyabilirim. Ama eğer ki ay adını yazıyla yazacaksam araya asla hiçbir şey koymuyorum. Boş kalır. Tekrar edelim. Rakamlarla yazacaksam bütün tarihi araya nokta koyabilirim ya da kısa çizgi de koyabilirim. İlk iki örnekte olduğu gibi. Ama eğer ay adını yazıyla yazacaksam araya nokta konulmaz.
Gelelim örnek sorulara. Bilgiciğimizi okuyalım. Soru eki olan mi eki her zaman kelimeden ayrı yazılır. Her zaman kelimeden ayrı yazılır soru eki olan mi eki. Doğru yazılanlara R, yanlış yazılanlara Y koyacağız. İneklerden sarı kız hastalanmış. Şimdi burada imla kuralına uymayan bir kelime var. Hemen buluyorum. Sarı kız kelimesi. İnek ismi olduğu için, ineklere verilen bir isim olduğu için sarı kız kelimesi özel isimdir. O yüzden baş harfi büyük olmalıydı. Yani yanlış. Çocuk dünyası temasını bitirdiniz mi? Evet, imla kurallarına uyan bir kelime de var, uymayan kelime de var. Şimdi çocuk dünyası bir tema ismi olduğu için baş harfleri büyük. Doğru. Ama cümlenin sonunda görüyorum ki mi soru eki kelimeye birleşik yazılmış. O yüzden yanlışlık var. Öğretmenler Caddesi Bayrak Apartmanı'nda oturuyoruz. Cadde, sokak, apartman isimleri her zaman büyük yazılır demiştik. Bakıyorum cadde ismi, apartmanın ismi hep küçük olmuş. O yüzden yanlış. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Evet. Dağ isimleri büyük yazılır demiştik. Ağrı Dağı gördüğünüz gibi büyük harfle, Türkiye'nin T'si büyük ve N'in ayrı yazılmış. Burada yanlış olan bir durum yoktur. Hepsi doğru. Kalbimi kırdın. Burada mi eki aslında soru eki anlamı katmıyor. O yüzden ayrı yazmam gerekmez. Cümlenin sonunda soru işareti de yok zaten. Kalbimi kırdın. Mi birleşik olacak. Arada ayrı yazılması gereken bir durum yok. O yüzden yanlıştır. Bugün de mi ders çalışacaksın? Evet. Burada soru anlamı kattığı için ayrı yazılmalı. Zaten ayrı yazmış. O yüzden doğru. Filmi birlikte izleyelim mi? Mi eki soru anlamı kattığı için ayrı yazılması gerekir. Yani doğrudur. Yanlış yazılmış kelimelerin doğrusunu karşılarına yazalım. Evet, ben sizler için yazdım. Kontrol edelim. Makina. Sonunda A yoktur makinenin. Günlük kullanımımızda makina diye kullanabiliriz ama aslında yazılması gereken kısım makine şeklinde olmalıdır. Sonunda E olacak. Öğretmen değildir. Öğretmen yumuşak G ile yazılır. Arada yumuşak G olmalı. Plan. Evet, konuşurken sanki arada i varmış gibi konuşuruz. Ama aslında doğrusu plandır. Arada i olmamalı.
Kibrit değildir tabii ki. Şu P yerine oraya B yazıyorum. Kibrit olmalı. Yanlış, yanlış olmalı. N daha önce. Herkes benim hiç sevmediğim bir hatadır. Görmeye asla tahammül edemediğim bir hatadır. Herkes değil, kesinlikle herkes olmalı. Bir de ünlem koyalım. Yolda Ahmet'in ağabeyini gördük cümlesinde hangi kelime yanlış yazılmıştır? Cümleye tekrar bakalım. Yanlış yazılan kelimeyi istiyor bizden. Yolda Ahmet'in ağabeyini gördük. Zaten Ahmet'in kelimesi direkt ben burada yanlış yazıldım diye bağırıyor bana. Çünkü Ahmet özel isimdir ve A harfi büyük olmalıdır. Yani Ahmet'in kelimesi yanlış yazılan kelimedir. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Evet, burada özel isim Ankara, baş harfi büyük olmalıdır, ayrı olmalı. Yani doğru. Üçgeni eledim. Yanlış olanı soruyor bana. Fındık Karadeniz bölgesinde yetişir. Evet, bakıyorum hemen. Karadeniz bölgesi. Bölge isimleri özel isim olduğu için Karadeniz'in K'sı büyük olmalıydı. Bölgenin B'si büyük olmalıydı ve D ayrı olmalıydı. Yani cevap B şıkkı. Ama ne yapıyorum? C şıkkında tabii ki okumadan geçmiyorum. Belki soru hatalı. Bilemem. Teyzem ile Neşe geldi. Neşe ismi özel isim olduğu için baş harfi büyük olmalı. O yüzden burada bir hata yok. Zaten büyük yazmış. Cevap da B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisinin yazımı doğrudur? Hemen kuralımızı hatırlayalım. L, ler, biraz kötü yazdık sanki, lar. Bu ekler özel isimlere de gelse hiçbir zaman kelimeden ayrılmaz. Özel isimlere gelen bu ekler hiçbir zaman kelimeden ayrılmaz. Amasyalı kelimesine baktığımda Amasyalı lı ekini ayırmamam gerekir burada. O yüzden burası yanlıştır. Ayrı yazmayacaktım. Annem pamuk yastık aldı. Şimdi pamuk ismi hayvanlara getirildiğinde özel isim olarak kullanılabilir. Ama burada bir insana ya da hayvana getirilen bir isim yok. Cins ismi olarak kullanılmış. Pamuktan yastık aldı diyor bana. O yüzden küçük olmalı. B de yanlış. Gözde okula gelmedi. Gözde ismi özel isimdir ve baş harfi büyük yazılmıştır. Ki zaten burada cümlede ilk kelime olduğu için cümlenin ilk harfi büyük yazılacak kısmı da var. O da ayrı bir mevzu zaten. O yüzden iki anlamda da C şıkkı doğrudur.
Hangi renk kutuda yazılı olan kelimenin yazımı doğrudur? Tebeşir kelimesi. Evet, doğru. Kirbit. Yanlıştır. Kibrit şeklinde olmalı. Yalnız değil, yalnız şeklinde olmalı. Yani sarı kutudaki tebeşir kelimesi doğru yazılmış. Yukarıdaki gün adlarından hangileri yanlış yazılmıştır? Evet, bakıyorum. Pazartesi doğrudur. Salı doğrudur. Çarşamba değildir. Evet, günlük hayatımızda bu kelimeyi kullanırken çarşamba diyoruz. Ama çarşamba olmalı. Yani M harfiyle olmalı. 3 numara yanlış olacak. Perşembe de aynı çarşamba kelimesi gibi günlük hayatımızda perşembe diye söyleyebiliyoruz. Ama perşembe olmalı. Doğrusu. 4 numarada yanlış. Cuma doğrudur. Cumartesi doğrudur. Bu çarşamba ve perşembe kelimeleri, yani cevabımız B olacak yanlış olanlar. Bununla ilgili şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Çarşamba, perşembe, İstanbul, pembe, bu kelimelerde N ile M birbirine karışır. Günlük hayatımızda söylediğimiz gibi yazamayız bunları. Buna Türkçe'de dil bilgisinde M-N çatışması denir. Belki ileride karşımıza çıkar. Elifler bugün gelecek mi? Yukarıdaki cümlenin doğru yazımı hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi hemen kuralımızı hatırlayalım. Ler, lar ekleri, l, li ekleri hiçbir zaman gelen ki getirilen kelimelerden ayrı yazılmaz demiştik. Elifler kelimesi o zaman burada doğru. Yani birleşik olacak. Hemen şıklara bakıyorum. A şıkkını o zaman eledim çünkü ayırmış. A gitti. B ya da C olacak cevap. Bugün gelecek mi? Baktığımızda mi kelimesi var. Mi soru eki var. Ayrı yazılmalı. B'ye ve C'ye baktığımda sadece C şıkkında ayrı olduğunu görüyorum. Cevabım çıktı ortaya. Tablodaki kelimelerden kaç tanesi doğru yazılmıştır? Evet, hemen kuralımızı yine hatırlayalım. L, li ve ler, lar kelimeleri hiçbir zaman kelimeden ayrılmaz demiştik. O zaman Aliler kelimesinde ler eki birleşik yazıldığı için doğrudur. Ağrı Dağı kelimesinde evet A'yı büyük yazmış fakat D'yi de büyük yazmalıydı. Bu gitti. Efe özel isimdir. E büyük. Doğru. Bulut cins isim. İnsan ismi olarak da kullanılabilir ama bu burada bir cümle olmadığı için insan ismi mi, özel isim mi yani ya da cins ismi olduğunu bilemiyorum ve cins ismi olarak kabul ediyorum. Küçük yazmış. Doğru.
Ankaralı, L, L birleşik yazılır demiştik. Doğru. Fransa, ülke ismidir, büyük yazılır. Doğru. Kaç tanesi doğrudur? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi doğrudur. Mutfaktan mis gibi kek kokusu geliyordu cümlesinde yanlış yazılan kelime hangisidir? Tabii ki hemen şurada gözümüze çarpıyor. Mutfak değil, mutfak olacak. Yani F gelecek oraya. Cevap da B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Doktor Mehmet Bey ile görüşecektim. Evet, A şıkkında hemen gözümüze çarpan bir şey var. Kısaltmalarda virgül kullanılmaz. Bunun doğrusu bu şekilde. DR nokta şeklinde olacak. Yani cevap A. Ama diğer şıklara da bakıyorum. Kardeşim Buse'yi okula götürdüm. Y'yi ayırmış Buse özel isim olduğu için. Bu doğrudur. Kutup yıldızı çok güzel parlıyordu. Kutup yıldızı gezegen ismi olduğu için, coğrafi terim olduğu için büyük harflerle yazılır. Yani yanlış olan şık A şıkkıdır.